Hepatit dediğimiz zaman karaciğerin iltihabıdır, enfeksiyonudur. Çoğunlukla viral hepatitler söz konusudur. Tabii onun dışında bakteriyel hepatitler de vardır ama çok az görürüz. Viral hepatitler çok yaygındır. Bunun da işte harflerle sınıflandırırız. A, B, C, D gibi böyle değişik harfleri vardır bunun. Eskiden çok sık gördüğümüz A hepatiti var. Bulaşma şekilleri farklıdır hepatitlerin. Mesela A hepatiti fekal oral yol diyoruz. Yani insanların dışkısıyla çıkıp tekrar o dışkının kirlendiği suların içilmesiyle insanlara bulaşma şeklidir. Yani bu A eskiden çok daha yaygındı. Eskiden bu sarılık olayları A hepatiti yönünden çok yaygındı. Şimdi bundan e, bayağı bir azaldığını söyleyebiliriz. Eskiden çok sık olan şey. Şu anda ağırlıklı B ve C hepatitlerini gündemde tutuyoruz. B hepatiti hepatit B diye geçiyor. Viral hepatit B. Bunun e, tabii karaciğerin enfeksiyonudur. Hal, belirtisi nedir? Belirtisi bir halsizlik, yorgunluk hissi verebilir. Tabii testlerde ortaya çıkıyor. Biz bunu niye önemsiyoruz? Hepatit B ve C'de e, siroza, karaciğerin sirozuna dönmesi ve kanserine dönmesi e, mümkün olduğu için önemsiyoruz ve takipte bırakıyoruz. Hepatit C'nin tedavisi şu anda tamamıyla vardır. E, kür olarak yapılmaktadır. Hepatit B'de de baskılama tedavisi dediğimiz uzun süreli hap kullanaraktan, çoğunlukla söylüyorum bunu, bazıları spontan da iyileşebiliyor ama çoğunlukla baskılayarak takiplerini yapmaktayız. Benzerdir tabii görüntü olarak, yani karaciğer enzimlerinin yükselmesiyle kendini gösterir. Daha fazla yorgunluk, halsizlik olarak daha fazla karşımıza çıkarız. Sadece bunu testlerle artıya çıkıyor. Yani belirgin olarak testlerle ortaya koyabiliyoruz. Ama A hepatiti eskiden çok sık gördüğümüz, çocuklukta hani böyle sularla böyle bir salgın gibi görünen hepatit A hepatitiydi. Artık çok az görmekteyiz. Ee, tabii yani ufak farklılıklar vardır. B ve C'de bulaşma şekilleri genellikle benzerdir. Kan yolu ve cinsel yol. Ama cinsel yol dediğimiz zaman C'ye artık pek onu da e, tutmuyoruz. Ee, çok na, çok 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 nadir görüyoruz. B'de bu daha fazla ama ağırlıklı e, anneden doğum sırasında geçme gibi, doğum sırasında geçme gibi olmaktadır B hepatiti. C'de de bu söz konusudur. Bunu takip etmek için hamilelik döneminde artık herkes takiplerini yapılmaktadır ve doğum sırasında çocuğa hem antiserum hem aşı yapılaraktan bulaşmayı engellemeye, zararlarını engellemeye yönelik çalışmalar devam etmektedir.
Şimdi yaş, cinsiyette çok fark yok. Tamamıyla bu kaynaktır burada. Mesela eskiden hani anne ise doğum sırasında erkek kız fark etmez. Doğum geçme şansı var her zaman için. Tabii cinsel ilişki yolu diyoruz. Sonuçta var olan bir kişi bulaştırabilmektedir. Bu mümkündür. Özellikle B'de daha ön plandadır. C'de yok denecek kadar azdır. Onu söyleyebiliriz. Ama öyle bir farklılık yoktur. Ülkeler arası bazı farklılıklar oluyor. Mesela C hepatiti Mısır'da çok fazladır. Toplumun yüzde yirmisi C hepatiti. Bizde o kadar değil. yüzde bir gibidir. Çok düşüktür. Ama B bizde daha çoktur. O da azalmakta. Bu aşılarla beraber normal rutin aşılama programıyla eskiden gördüğümüz kadar görmemekteyiz. Eskiden bizim toplumumuzda yüzde beş B hepatiti vardı. Şu anda yüzde üçlere falan indi. Yani bu aşı çalışmalarıyla ve gerekli bilgilendirmelerle beraber bu yavaş yavaş düşmektedir. Şimdi bir noktada aynı, yani e, belirti görüntü sarılık yapabilir ama her hepatitte sarılık olacak diye bir kayıt yok. Yani bu sarılık yapan değişik sebepler var. Mesela bazen kanser, safra yolu taşları da sarılık yapıyor. Bunlar da farklı. Ya safra yollarının tümörleri de sarılık yapıyor. Yani sonuçta e, bilirubin maddesinin artması kanda, bu karaciğerden salgılanıyor. Bunda akut hepatitlerde de sarılık görebilmekteyiz. Kroniklerde çok fazla görmüyoruz. Zaman zaman olabiliyor. Taş, tümör gibi durumlarda olabiliyor. Yeni doğanlarda olabiliyor. Hepsinin durumu farklı. Sonuçta karaciğer kökenli ama yeni doğanda dediğimiz gibi tam karaciğerin olgunlaşmaması ile ilgili sonuçta yirmi gün bir ayda tamamen yok oluyor. Diğer mesela tümöral bir safra yollarında bir kitle varsa, karaciğer kanseri varsa sarılık yine görebilmekteyiz. Yine taş varsa safra yolunu tıkayan, cerrahi olarak safra kesesi genellikle alınır bir daha olmasın diye ve sarılık açılır gider. Yani bu ayrı bir şeydir. Cerrahi sarılık diyoruz onlara. Bu hepatit dediğimiz şeyler özellikle viral hepatitlerden bahsediyoruz. O da ki çoğunlukla gördüğümüz B ve C hepatitleri. Dahili olur, gastroenterolog olur, enfeksiyon olur, her tarafa gelebilirler. Şu anda bununla ilgili hepatitin tedavisiyle uğraşan iki ana branş var. Tabii dahiliye de buna eklenebilir ama onlar da çok bulurlar, bize yollarlar. Yani gastroenterologlar ve enfeksiyon hastalıkları bunların tedavisiyle yükümlüdür.
Savaşabilir. Yani esasında bizim hani verdiğimiz ilaçlar sadece destektir. Ee, çoğunlukla biz akut hepatit durumunda, yani bunu yaptığımız zaman yaptığımız iş zaten iştahsızlık da olabilir. Biz buna hani ilk planda hani serum veriyoruz, şekerli su veriyoruz. Hani çok fazla biraz karaciğeri dinlendirsin diye halk arasında söylenebilir. Çok yağlı, yumurtalı şeyler önermiyoruz. Karaciğer çünkü hasta doku karaciğer olduğu için karaciğerde hani kendi bak açısından yorulacak diye bir şey değil ama daha fazla şey yapmasın diye basit şekerli şeyler ön planda tutulmaktadır. Şimdi şöyle görüyoruz daha fazla. Mesela bazen bunda hepatit B taşıyıcılığı söz konusu bizde hala var. Belirli işte yüzde üç, üç buçuk gibi dedik. Yani böyle bir durumda özellikle e, kanser gibi romatolojik e, bazı ilaçların kullanımı sırasında alevlenme söz konusu. Hani e, taşıyıcı dediğimiz hasta olarak kabul etmiyoruz. Takip ettiğimiz hastalar var. Şey yapıyoruz, karaciğer enzimlerinde işte H B V D N A'larına bakıyoruz bazı testlerinde tedaviye ihtiyaç olmadığı halde bunlar belirli tedavilerle, esasında kanser tedavisi artı romatolojik T N F tedavileriyle beraber bunlar azabiliyorlar. Yani bir tekrar alevlenebiliyorlar. O zaman biz bunları yine bir ilaç vererek kontrol altına alıyoruz belirli bir süre. altı ay, bir sene civarında bunu kullanaraktan e, o uykuda kalan şeyi de e, tedaviyle baskılama yoluna gidiyoruz. Hayır, öyle bir şey söz konusu değil. Yani e, evlenemez diye bir şey yok. Sonuçta biz evlilik öncesi testlerde de hepatit testlerine bakıyoruz. Ve e, hepatit olan birinde hepatit taşıyıcılığı görüyorsak e, evlenecek kişi mutlaka aşı olmasını öneriyoruz. Aşı olduktan sonra sıkıntı yok. Yani e, onu söyleyeyim. Öyle bir yasak yok zaten. A'da, A'da zaten kronikleşme olmuyor. Akut evresinde iyileşip gidiyor. Onda bir sıkıntı yok. B'de, C'de, C şu anda tam tedavisi mümkün. B'de de e, bir baskılama, uzun soluklu bir baskılama tedavisi var. Aşı olduğu zaman antikoru varsa hiçbir sıkıntı yoktur. Onu söylüyorum. Hayır, şimdi bir de hani cerrahi sarılık dedik. Onlarda da ameliyat. Yani bir taş varsa safra yolu taşında da sarılık görüyoruz. Ona ayrı bir şey diyoruz. O ameliyat oluyor veya bir tümör var, ameliyat oluyor. Sarılığı geçiyor. O farklı. Onlar tabii hepatit olarak pek demiyoruz. Onlar cerrahi ikter diye görüyoruz. Cerrahi sarılık diye görüyoruz. Onlar daha farklı. Onların da ameliyat olarak mümkün söz konusu.
Yani şöyle diyeyim, öyle bulaşma sadece A hepatitinde olabilir. O da niye? Fekal oral, hani A hepatiti yani e, bu dışkıdan suların veya yiyeceklerle bulaşan türü odur. Ve tabii bunları da beraber yanlış kullanımlar söz konusu olmaktadır. E, bir anı da isterseniz anlatayım. Ben e, bir ara poliklinik sırasında e, yetiştirme yurdunda bir kız öğrenci e, geldi. Hepatit B taşıyıcısıymış, hasta değil takiplerinde. Bunu ayırmışlar, yemeğini de ayırmışlar. E, tabii kız depresyona giriyor. Herkes toplu yemek yiyor, bir uzak bir yerde yemek yiyor. İçerlemiş yani hakikaten bu da bunu bilmemekten kaynaklanan şey. Ben dedi yemek de yiyemiyorum. Niye yemiyorsun dedim. Arkadaşlarla beraber hiç mahsuru yok. Yani hakikaten bunlarla ilgili sıkıntımız oldu ve hemen dedim öğretmenini çağır veya yetkili okul müdürü ya da müdür yardımcısı. Onunla beraber geldikleri için dedim niye böyle yapıyorsunuz? Bulaşmasın. Ya dedim bu hepatit B'nin yemeklerden bulaşmadığı herkes biliyor. Yani bunu niye böyle yapıyorsun? Çocuğun bir psikolojik depresyona girmemesi lazım. Yanlış enformasyon, yanlış bilgi bunları yaptırabiliyor bazen. Korkulacak bir hastalık değildir, onu söyleyeyim. Tedavisi vardır. Ama öyle ama böyle bir tedavi vardır. Ve korkmadan, çekinmeden gelsinler diyoruz. Ee, bunda yapılabilen her şey yapılabiliyor şu anda. Takipleri yapılabiliyor. Devletimiz de ödüyor, gerekli tedavilerini ödüyor. Bu bakımdan bir sıkıntı yaşamıyoruz. Çekinmesinler diyoruz. Sadece onu söylüyoruz.